Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kıyafetlerimi deniyoruz. Hmm, hangisini bu? Yine bunu istiyorum. Hadi bunu deneyerek gelin. Dur, bunu aslında çıkartamadım.
Gerek yok çıkartmana.
Tamam.
Hadi.
Onu böyle göstersen.
Hadi. Oo, değiştirdik.
Oo, çok güzel olmuşsun.
Arkadaşlar.
Bir bakalım elbisene, dön yavaş yavaş. Çok güzel.
Şimdi hangini giymek istiyorsun? Peki bir seç bakalım.
Yanımdaki bana.
Onu mu giyeceksin? Tamam.
Tamam. Hadi onu da aldın.
Onu al hadi eline.
Dur, ilk önce.
Bunu al sen.
Çıkarmadan.
Tamam. İlk önce ceketinden başlayacağım. Böyle döneceğim.
Getir.
Evet.
Neler giydin? Ne kadar çabuk giyiniyorsun sen. Çok güzel olmuşsun. Beğendin mi?
Evet.
Peki şimdi ne giymek istersin?
Hangini giymek istiyorsun? Seç bakalım.
Gelinlik.
Sırayla gidiyorsun değil mi?
Evet.
Hadi gelinliğini al göster şimdi.
Evet, tacı da var bunun.
Evet.
Tamam.
Görelim mi?
Evet. Evet.
Gelin oldun.
Arkama dönüyor.
Saçlarını çekersen daha rahat görebiliriz.
Ben şöyle.
Ay çok güzel. Kalbin var değil mi? Harika.
Şimdi hangisinden?
Çok güzel bir gelinsin. Sırayla onu mu giyeceksin şimdi?
Evet.
Zeynep Suyun mini defilesi.
Evet.
Evet.
Al hadi.
Tamam, alıyorum. Göstereyim. Burada gömleği var.
Evet.
Şimdi dönüyorum.
Ne giydin?
Evet.
Ananas çantam da var.
Nasıl çantan?
Ananas.
Ay çantan çok güzel. Para da var mı içinde?
Yok.
Aa, olamaz. <laughs> Çok güzelsin. Çok beğendim seni.
Dön bir kere daha bakalım nasılmış üstün. Yavaş dön.
Harikasın.
Peki şimdi hangisini giymek istersin? Mickey mi?
Mini mini Miki değil.
Minili. <laughs> O zaman.
Prenses. Çok güzelsin. Nasıl olmuş arkadaşları, güzel olmuş mu?
Evet. Ojeleri.
Şimdi ne giyiyoruz?
Tabii ki.
Evet.
Son elbisemizi.
Oh! Bunu döneceğim.
Kırmızılı kız mı oldum bugün?
Evet.
Çok güzelsin.
İçinde para var.
Gerçekten mi?
Evet.
Ay, sen onlarla markete gidersin. Değil mi? Ne kadar çok paran varmış senin.
Bak kaç tane olduğunu sayayım. Bir.
Bu arada market videomuzu izlemeyenler izlesin.
Evet. Üç. Dört. Beş.
Beş tane. Evet. Hadi gel bakalım, kendini göster tekrar bize. Görüşürüz arkadaşlar.
Durun arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve takip etmeyi unutmayın. Ve bizim şey izlemeyi unutmayın.
Videolarımızı izleyerek bize destek olun.
Evet ama başka bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Eğer bizim oyuncak açma videomuzu izlemediyseniz izleyin. Görüşürüz.
Görüşürüz.